Merhabalar, ben Doktor Diyetisyen Gamze Şanlı Ak. Ben de bir anneyim. Oğluma yaklaşık bir buçuk yıl önce kavuştum. Yaklaşık olarak sekiz yıldır evliyiz eşimle ve bu süreçte de aslında bizim için doğru zamanın birazcık daha ileriki bir zaman diliminde olması gerektiğine karar verip birazcık ötelemiştik. Ama şu anda aslında kendim düşününce keşke biraz daha erken de sahip olsaydık diyebilirim. Hamilelik sürecini aslında kendi adıma çok keyifli ve güzel geçirdiğimi söyleyebilirim. Çünkü normalde birçok gebe olan danışanım yaşadığı, işte hamilelikte gelişen bulantılar ya da onunla ilgili sıkıntıları çok şükür ki ben yaşamadım. O yüzden güzel bir hamilelik geçirdim. dokuz ay boyunca aslında birçok anneye nazaran hamilelik endişelerinden uzak olacak şekilde ve tabii ki bu anlamda işin uzmanı olduğum için de e, sağlıklı beslenerek, yine düzenli egzersizimi yaparak, e, bununla birlikte işte doğru miktardaki e, alınması gereken kiloyu alarak hamileliğimi güzel bir şekilde sonlandırdım. Hamilelik dönemi bizim için gerçekten çok önem vermemiz gereken kıymetli bir dönem. Çünkü hem bebeğimiz hem kendimiz için de aslında sağlıklı beslenmeyi takip etmemiz gerçekten önemli. E, bu dönemde birçok annemin endişesi gerçekten iyi besleniyor muyum ya da bebeğimi iyi besleyebiliyor muyum oluyor. E, burada size e, önerebileceğim en önemli noktalardan bir tanesi aslında e, iki kişilik beslenmemek. E, evet, iki kişiliyiz e, ancak iki kişilik yemek yemek demek aynı zamanda hızlı bir şekilde kilo almak demek ve sonrasında da hamilelik döneminde alınan kiloların e, akabinde aslında çok zorlanıyoruz kilo vermekte. Çünkü unutmayalım ki bebeğimiz aşağı yukarı üç dört kiloda doğacak. E, diğer daha fazla ekstradan aldığımız kiloları vermekte azıcık zorlanabiliyoruz. Şimdi beslenme tarafına geçecek olduğumuzda da e, biz e, hamilelikte beslenmeyi aslında trimester olarak ayırıyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü. İlk trimesterde, yani ilk üç aylık kapsayan dönemi şöyle özetleyebilirim. E, ilk on üç haftalık süreç. E, normalde aslında e, hamilelik dönemine başladığımızda e, bu ilk üç ayda kilo almamıza bile gerek yok. Çünkü bebeğimiz zaten bizim depolarımızı kullanmaya başlayacak. Bu dönemde e, bulantılar yaşayabiliriz, sabah bulantıları yaşayabiliyoruz ya da işte birazcık koku hassasiyetimiz oluyor. Ancak e, unutmayalım ki bu ikinci trimestere geçtiğimizde, ikinci üç aylık periyoda geçtiğimizde neredeyse sıfırlanıyor. E, bu dönemde e, bulantıyı bastırmak için alınan işte yoğun karbonhidratlar ileriki dönemlerde kilo ile ilgili e, şikayetlerin daha <laughs> artmasına sebep olabiliyor ve eş zamanlı da aslında çok da doğru beslenemememiz gibi bir durum söz konusu oluyor. Şimdi ilk üç ayda kilo almayalım dedik. Dolayısıyla biz ilk üç ay e, kaloriyi çok da arttırmıyoruz. İhtiyacımızdan aşağı yukarı üç yüz kalorilik bir ek yaptığımızda zaten bebeğimizin alması gereken tüm besinsel ögeleri de sağlamış oluyoruz.
Bunun için de günlük beş besin ögesini tüketmek gerekiyor. Yani süt grubu, et grubu, ekmek, sebze ve meyve grubundan bahsediyorum. Ama tabii ki anne vegan ya da vejetaryensa bunları diğer besin destekleriyle biraz takviye yapabiliyoruz ya da diğer kaynaklara yönlendiriyoruz. Ama, e, ilk üç ayda ekstra, e, kalori almamak, e, bizim için yeterli olacaktır.